Hello, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Arda Bey oyun alanına gelmek istedi. Arda Bey'i oyun alanına getirdim. Bir saat duracak burada. Ben de böyle oturup onu izleyeceğim. Şu an benim için sıkıcı ama onun için iyi bir şey tabii ki.
Anne çok eğlenceli, çok teşekkür ederim.
Arda Bey şu anda oynuyor. Tramboline çıktı. <laughs>
Eyvah, atlıyorum arkadaşlar. Üç, iki, bir.
Arda yok oldu. Yok oldu Arda.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlarla yüzmeye gidiyor.
Küçük olup da şuna binmek isterdim ya.
Hadi. Yani
Güzelce ayaklarını açarak otur.
nasıl? Yani böyle öde yapacağım böyle. Yani.
Ayaklarını açacaksın böyle iki yandan.
Eski gibi diyeceğim. Böyle.
Evet, aynen öyle.
Selamünaleyküm. Uy.
Senin ağırlığına dayanamadı, yavaşladı.
Evet. Ben iyi bebek biliyorum ya. Allah.
Acıtırsın bak kendini, dikkat et.
Arkadaşlar ben yine var selam.
Karşınızda bir Squid Game çocuk. Kendisine Squid Game kıyafeti aldık. Nasıl? Beğendin mi?
Evet.
Sen bir neyse Squid Game'in neyi oluyorsun sen şimdi? Squid Game mi oluyorsun?
High School Game'de adamları oluyor.
Adamları.
Her sonra oyuncularla kazanırsa da bir milyon dolar veriyoruz.
Wow.
Arkadaşlar maskemi çıkartıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız. Wow. Yakışıklı bir çocuk çıktı. Sarı bir çocuk.
Bakın gözükmüyor değil mi yüzüm?
Gözükmüyor.
Oo, hadi görüşürüz.
Arda Bey mutlu oldu tabii ki.
Merhaba.
Merhaba. Bu ışık niye böyle kötü?
<clears throat>
Bizim ışığımız çok sönük ya.
<laughs> Ee, bugün bir şey de yapmadık. Akşam oldu yine arkadaşlar. Ne yapalım, ne edelim bilemiyorum ki ya.
Like atın, like, like.
Like, like. Like atın.
Abone, yorum.
Abone, like, yorum.
Bir milyon abone olalım lütfen.
Lütfen. bir milyon mu? Şurada zaten anca iki K'lık aboneliğimiz var Arda. bir milyon nerede? Sen ve ben bir milyon.
Bilmiyorum. Aklımda hiç fikri yok.
Hiçbir fikrin yok mu?
Hmm.
O zaman uyuyalım. Biz de oğlumla biraz hava almaya çıktık. Bu şapka ne la?
<laughs> Ne yapayım sen burada niye? Full bozuldu.
Ama yakışmış.
<laughs>
Arda Bey'in şımarık halleri. Hava güzel.
Annem gidiyor bana göte bakıyor şimdi.
Dünden beri bu hareketi yapıyor. Ne neyse anlamadım.
Annem de öyle yapıyor.
Şurada bir bakkal vardı. Oraya uğrayalım. Arkadaşlar biz çıktık. Arda Bey ile Eminönü'ne gidiyoruz. Ee, direkt karar verdik anlık. Ne düşünüyorsunuz Arda Bey? Yapmayın şunu Arda Bey.
Ne yapayım çok?
Ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı? Bu arada kilo almışım ya. Bu ne ya? Abi ya. Şuradan da trenin gelmesini bekliyoruz. Daha üç dakika var.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben eskiden bayağı bir geçti. Ben kardeş istiyordum, artık istemiyorum. Bir de videoyu like atmayı ve abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Bir milyon, bir milyonlarca like alalım. Like, like.
Anladınız mı efendim? Like. Telefon da kirli bu arada. Tren geliyor. Tramvay yani. İki tane geldi Arda.
Evet, iki tane dünya geldi.
Yürüyoruz. Bir kahve içeceğiz. Arda Bey bu <laughs> balık ekmek istiyor ısrarla. Yürümek istemiyor. Hürrem Sultan'ın yerine geldik.
Nereye geldi?
Şurayı okuyabilirsiniz. Evet, şu manzarayı görüyorsunuz. Şurada Galata. Şurası Boğaz Köprüsü. Şöyle.
İstanbul ayaklarımızın altında efendim. Arda Bey çok acıktı. Sonunda balık ekmek yiyor. Biz de dürüm yiyeceğiz. Sıra bekliyoruz. Şu sıraya bakar mısınız? Meşhur.
Bak bakın mantı.
Evet, meşhur dürümcü, balık dürümcüsüne geldik arkadaşlar.
Anne göstersene. Mantıları.
Karaköy. Şurada martılar da var, martılar. Ne kadar güzel, tertemizler ha bu arada.
Hmm.
Ha. Şu an bunu yememek için kendimi zor tutuyorum. Çok acıktım. Şu an Arda'nın ekmeğini yememek için kendimi zor tutuyorum ama dayanıyorum benimki. Çok sıra var arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim, duydun mu? Hani şurada belki sokak dürümcü var, dürümcüsü var ya, küçük ek, küçük ekmekle satıyorlar.
Sokak dürümcüsü, evet. Küçük değil aşkım, normal. Bunlar da Eminönü balıkçısı arkadaşlar. Balık tutuyorlar, tutuyorlar, tutuyorlar. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Her gün bir dünya insan burada. <laughs> Yürü oğlum, düşeceksin. Evet, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Balıklara bakın.